Lazer epilasyon bir salonda üç bin lirayken diğer salonda neden on beş bin lira? üç bin liraya lazer epilasyon yapılan X bir salonda gerçek lazer teknolojisi olmayan cihazların kullanılması, deneyimsiz, yetkisiz, yasal zeminde çalışmayan uzmanlar, seans sürelerinin çok kısa olması, taramaların doğru düzgün yapılmaması, hijyene, güvenliğe ayrılan bütçenin olmayışı, belli bir standartize hijyen kurallarının sağlanıyor olması gerekiyor seansta. on beş bin liraya lazer epilasyon yapan salonda gerçek lazer teknolojisine sahip lazer epilasyon cihazlarının kullanılması, seansların gerçekten uzun doğru tarama yapılarak yapılması, eğitimli, deneyimli çalışan uzmanların olması, seans esnasında kullanılan spatuladan, sedye örtüsünden tutun, seanstan önce, seans sırasında ve sonrasında kullanılan hijyen malzemeleri, dezenfektan, cihazların periyodik bakımlarının düzenli olarak güvenlik açısından, hijyen açısından yapılıyor olması bile maliyeti çok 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 etkiliyor. En çok kafa karıştıran sorulan şey bu. Neden bir tarafta üç lirayken diğer tarafta on üç lira? Bu maliyetler fiyatı etkiliyor. En önemlisi de seanstan alacağınız verimi sonucu etkiliyor.